Merhaba sevgili 5. sınıflar. 5. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılı provamıza hoş geldiniz. Bu videoda toplamda 10 soru hazırladım sizlere ve bu 10 soruyu çözeceğiz birlikte. Ben hazırım, siz de hazırsanız haydi başlayalım. Birinci sorumuza bakalım. ABCD düzgün beşgeninin bir kenar uzunluğu ve bir iç açısı verilmiştir diyor. Bir kenar uzunluğumuz ve bir iç açımız verilmiş. Buna göre AB doğru parçasının uzunluğunun, AB doğru parçası neresi? Şurası. AB doğru parçasının uzunluğunun diyor. Doğal sayı değeri ile C açısının derece değeri diyor. Ölçüsünün doğal sayı değerinin toplamı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi bu bir neymiş? Düzgün beşgenmiş. Düzgün beşgenin özelliği nedir? Kenarlar uzunlukları eşit ve açı ölçüleri aynı olacak. Bu ne demek istiyor? Yani bunun bütün açıları 108 olacak. Eğer bu bir düzgün beşgense o zaman C açısının ölçüsü de diyeceğiz ki 108 dereceymiş. Tamam, bunu bulduk. Peki AB kenarın uzunluğu ne olacak? Ne dedik? Kenar uzunlukları eşit dedik. O zaman tüm kenarlar birbirine eşit olacak ve hepsi 9 santimetre olacak. O zaman AB kenar uzunluğu da 9 santimetre olur. Bakın sembollerle gösteriyorum. Buna da unutmayın diye sembollerle gösteriyorum. Bu durumda bana diyor ki ölçüsünün doğal sayı değerlerinin toplamı. O zaman 108 ile 9'u toplarsam ben 117 cevabına ulaşmış olurum. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıda verilen diyor çokgende K köşesinden çizilebilecek köşegenleri şekil üzerinde çiziniz demiş. Şimdi bakıyorum şuradaki R noktası gözüme çarpıyor. R noktası KL kenarı üzerinde bir nokta. T noktası da LM kenarı üzerinde bir nokta. Yani bunlar köşe değil. Köşe olmadığı için o zaman bu iki noktayı kafadan bir kere eliyorum. Öte yandan eğer ben K'dan P'ye çizersem bu bir kenar olur. Yine K'dan L'ye çizersem de bu da bir kenar olur. O zaman bunları da eliyorum. P ve L'yi de eliyorum. O zaman ne olmuş oldu? Ben K'den O'ya gittim 1. K'den N'ye gittim 2. K'den M'ye gittim 3. Demek ki 3 tane köşegenim varmış diyorum bu soru için.
Geldik 3. sorumuza. Diyor ki RK ile GL doğrusu. Doğru mu bunlar? Evet. Her iki tarafa da açık. Bakın doğrunun gösterimi nasıl? Hiçbir şeye sınırlandırma koymuyoruz. Birbirine paralel doğrulardır. Oo, bunlar hiç kesişmeyecek o zaman. Bunlar paralel. Her yerde dümdüz tren rayları gibi gidecekler. KL'nin boyu diyor 8 santim. K'dan L'ye bir çizgimiz yok ama bir çizgimiz olacak olsa ikisi arasındaki mesafe bize diyor ki burası 8 santimetreymiş. RG doğru parçasının uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi dikkat ederseniz burası 1, 2, 3 kare oldu. RG de 1, 2, 3 kare. O zaman bunu gösterim olarak da dikkat ederseniz RG doğru parçasının uzunluğu eşittir 8 santimetre deriz. Çünkü ikisi de birim karelerle ve paralel olduğu için aradaki mesafe her zaman aynı olur. O yüzden de cevabımız 8 santimetre. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıda verilen diyor AOB ve BOC komşu tümler iki açıdır. Burada ne diyoruz? Tümler. Tümlerse bunlar 90 derecedir. Hemen hatırlayalım. Bütünlerse bunlar 180 derecedir. O zaman bize tümler dediği için bu iki açının toplamı 90 dereceymiş. Şöyle 90 derece. Buna göre BOC açısı kaç derecedir? Şimdi bunlar komşu tümlerler. Bir şey daha gözümüzden kaçmasın. İki eş açılardır diyor. Eş açı demek, demek ki bunlar birbirine eşit ölçüdeymiş. O zaman biz 90'ı o zaman iki eş parçayla ayırmışız. O zaman hemen 90'ı dikkatli bir şekilde 2'ye böleriz. 9'da 2 4 defadır. 4 kere 2 8 olur. Çıkartırsam 1 kalır. Yanına 0 indirdiğimde 10'da 2 5 defadır. 5 kere 2 10 olup burada biz bölmemizi gerçekleştirdiğimizde demek ki burada BOC açısının ölçüsü eşittir 45 derecedir diye sembolik olarak da yazarız. Kaça çözdük? 4'ü. Geldik 5. sorumuza. Aşağıdaki diyor geometrik şekilleri çizmek için kullanabileceğiniz matematiksel araçlar verilmiştir. Bu araçların isimlerini altlarına yazınız. Bu cetvel, şu pergel. Şimdi bu ikisi arasında bazen karışıklıklar olabiliyor. Bu gönye, bu da açı ölçer ya da iletki diyelim önce, ya da daha basiti açı ölçer olarak isimlendirilmiştir. Geldik 6. sorumuza. Aşağıda diyor birim kareli zeminde verilen doğrulardan paralel ve dik kesişen doğruları sembolle gösteriniz. Önce paralellerimizi bulalım. Hemen paralellere bakıyorum. Paralel burada şu B doğrusu ile D doğrusu birbirine paralel. Hemen yazalım. B, D paralel.
Bunu yazdık. Şimdi gelin dik kesişenleri de kırmızı kalemle yazalım. E doğrusuyla da C doğrusu uzantılarını aldığımızda dik kesişirler. O zaman kim dedik? C, E dik kesişirler. Bu şekilde de sembolik gösterimlerimizi yazdık güzel bir şekilde. Evet, güzel gidiyoruz. Hadi 7. soru. 100'e doğru yaklaştık. Çok az kaldı. Bir öğrenci diyor şekil 1 ve şekil 2'deki gibi verilen kağıdı o günde ortadan katlamıştır diyor. Önce böyle bir katlamış, bu şekil olmuş. Sonra bir daha böyle bir katlamış. Bir kare elde etmiş. Güzel, tamam. Daha sonra şekil 3'te gösterildiği gibi noktalı yerlerden kesip kağıdı tekrar açmıştır. Tekrar açmış. Nereden açmış? Bakın kare şeklindeyken bakın en temelinden şöyle gidelim. Şeklimiz şu mor şekil değil mi? Şimdi ben mor şekilden şöyle çapraz gibi kesmişim. Tamam. Buna göre sonunda oluşan şekil nedir demiş. Kaç kenarlıdır diye soruyor bize sanırım. Yani bizim o zaman şu kenarımızı tekrar çizeceğim. Şu sabit. Şöyle, şöyle, şurası şöyle olacak. Şimdi bunun simetrisi. Bunu bir yan tarafa açarsam şöyle, şöyle, şöyle ve ne olmuş olacak? Şöyle olacak. Yukarı doğru da açarsam bu sefer katlama çizgim burası. Yarım, yarım, köşe, yarım, yarım, köşe. O zaman ortadaki katlama çizgilerimizi sildiğimizde şunlar da birer bütün olacağı için düz bir çizgi yapalım onları. Daha anlaşılır olsun. Evet. Şimdi oluşan şeklimiz ne oldu? Hemen bir sayalım. Şimdi şurada bir kenar, iki kenar, üç kenar, dört kenar, beş kenar, 6, 7, sekizgen. Oluşan şekil nedir diye sormuş. Oluşan şeklimiz sekizgen olarak karşımıza çıkmış olur. Benim Z'lerim biraz farklı oluyor. 2 gibi çizdiğim için o yüzden ortasına çizgi atıyorum. Sekizgen oluyor doğru cevabımız. Geldik 8. soruya. Sembolik gösterim ve temel geometrik çizimler sorusu. Tabloda boş bırakılan yerleri uygun isim, sembol ve çizim yaparak doldurunuz demiş. A noktası. A noktasının sembolle gösterimi kendisidir. Sadece A harfi yazmamız yeterlidir. Geometrik çizim nokta ve üstüne yanına bir yere A harfi koyuyoruz. Şimdi buraya baktığımda bu bir doğru. Sembolle gösterim KL yazacağız. Çünkü doğru her iki tarafı da açık. Bu peki ne? KL doğrusu diye isimlendirebiliriz ismini.
Bu bir tarafı kapalı bir tarafı açık. Bu bir ışındır. Çizecek olursak şurası kapalı taraf R, bu tarafı açık taraf G. RG ışını. Bunu da şöyle okunuşunda RG ışını diyerek okuyabiliriz, adlandırabiliriz. Geldik 9. soruya. Yanda üçgenlerin kenar uzunlukları ve açı ölçüleri verilmiştir diyor. Buna göre verilen üçgenlerin kenar uzunlukları ve açı ölçülerine göre çeşitlerini yazınız. Şimdi bakıyorum, bir kenarım bir kenarım eşit. O zaman bunlar ikizkenar üçgen. Peki ikizkenar yazalım altına. İkizkenar. Peki açılara bakıyorum, hepsi 90'dan küçük. O zaman dar açılı üçgen diyelim. Altına bu şekilde yazalım. Buraya geldiğimizde bakıyorum bir açım 90 derece. O zaman dik açılı diyeceğim. Kenarlarıma da bakıyorum. 9, 12, 15 hepsi farklı. O zaman çeşit kenar, çeşit kenar, dik açılı, dik açılı üçgen diyorum. Bu üçgenimize de. Ve geldik son soruya. Şu ana kadar 90'layız. Son soru. Haydi bakalım 10. sorumuz. Birinin merkezi diğerinin üzerinde olacak şekilde iki noktada kesişen eşit yarıçap uzunluğuna sahip iki çemberin kesişim noktalarından biri ve merkezlerinin birleşimiyle bir üçgen yanındaki gibi oluşturulmuştur. İki çember kesişiyormuş ve birinin merkezi diğerinin üzerinde olacak şekilde kesişiyormuş. O zaman bunların yarıçapları ortak oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Burası yarıçap kadar. Buna göre oluşan üçgenin kenarlarına göre çeşidi hangisidir? Şimdi burası yarıçap kadar. Şimdi C merkezden çemberin üzerine gitmiş. Burası da yarıçap kadar. A da merkezden çembere doğru gitmiş. Bu da bunun yarıçapı kadar ama burada bildiğimiz bir şey var. Çemberler üst üste geldiği için merkezleri, yarıçapları ortak. Yani bunların hepsi aynı sayı. O zaman burada oluşan üçgenimiz bütün sayılar aynı olacağı için eşkenar üçgen olarak karşımıza çıkmış olur. Ve son soruyu da çözdük. Peki ne yaptık biz? Bu soruların hepsini doğru çözdüysek bu sınavdan 100 aldık. Umarım siz de çok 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 güzel notlar alırsınız sınavlarınızda. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Ne diyoruz? İçerik takibi için abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.